Hepinize merhabalar arkadaşlar, kardeşler. Bir Düşünelim kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Aşağıda yorumlarda yazın. Okumaya çalışacağım. Yani okuyacağım. Evet. Bir başka daha sahurumuzu erteledik. Haftamız bitti, hafta sonundayız. Ramazanınız bereketli mübarek geçsin. Allah hepinize yardımcı olsun bu zor pandemi günlerinde. Hiç şöyle düşündüğünüz oldu mu? İnsan kendi yaptığı hatalar düzeltse belki dünya şu an daha güzel bir yer olacaktı. Bu virüs meselesi falan. Neyse, şöyle düşünelim. İnsan kendi yaptığı hatalardan ders çıkarmak yerine o hataları daha profesyonelce yaparak dünyayı şu an bulunduğumuz hale getirmiş bulunmakta. Burada dünya liderlerinden, uluslararası dünyadan bahsetmiyorum bile. Dünyanın kendi insanından bahsediyorum. Dünyaya bunu yapan içinde yaşayan varlık, yani insanlar. Size bir soru. Kim iyi diye kaba pisler atasözü var ya. İnsan oturduğu eve kirletir mi hiç? İşte bizim insanımız aynen böyle yapıyor. Oturduğu evi bir bataklığa çevirinceye dek kirletmeye devam ediyor. Ve böyle giderse Allah sonumuzu hayretsin. Dünyanın halini hiç düşünemiyorum bile. Dünyanın her yerinde dakika başı bir şeyler oluyor. Yanardağ patlaması, deprem, her şey oluyor. Dünya nüfusu yaklaşık 8 milyar insandan oluşuyor. Ve bunun çoğu, yani bu insanların çoğu bir kısmı koronavirüsten öldü. Dünyanın şu anki koronavirüs tablosuna bakarsak dünyanın, yani ölüm vakalar fırlıyor. Peki bu işin sonu ne olacak? Evet. Soru mantıklı ama cevap gerizekalıca. Neyse. O gerizekalılık bölümünü yok sayalım. Neyse. İnsanlar kendi yaptıkları hataları düzeltmek yerine o hataları daha profesyonelce yaparak dünyayı bu hale getirdiler. Bu koronavirüs, adam bıçaklamak, öldürmek falan filan hepsi. Üzüm üzüme baka baka kararır atasözü var ya. İşte aynen öyle. İnsan birbirine bak yok. Nasıl? Üzüm üzüme baka baka kararır.
İnsan da birbirine baka baka kararıyor. Yani diyeceğim şu. Sadece 3 kurala uyacağız. Maske, mesafe, hijyen. Bu kurallara uyduktan bir süre sonra belki vakalar düşecek, belki ölümler azalacak. Ama uymuyoruz. Niye? Çünkü nefsimiz sıkıldı, canımız sıkıldı. Her dakika kurallara uymaktan canımız sıkıldı. Evlere tıkıldık, çıkamıyoruz günlerdir. Çocuklarımız, aileler, çocuklar hep telefonla kilitlendi. Uzaktan eğitim, uzaktan sohbet, uzaktan iş. Peki, size bir soru. Bu ne zamana kadar devam edecek? Yani bir son olacak mı yoksa hep böyle devam mı edecek? Şimdi bu dönemde en çok çocukların psikolojik yardıma ihtiyaçları var. Çocuklar tablet, telefon veriyorsunuz ama çocuklar bazı telefondaki ve tabletteki bazı videolar ve bazı şeyler çocuklar için uygunsuzdur. Ama çocuklar için uygunsuz olmasına rağmen açıp izliyorlar. Ve daha çok küçük yaştaki çocuklar adam vurmalı oyunları tercih eder. Niye? Zevkli falan oluyormuş. Hatırlarsanız eski zamanlarda oyunlar yüzünden kaç tane çocuk ölmüştü. Bu hata tekrarlansın istemeyiz, değil mi? Bu hata tekrarlanmaması için elinizden geleni yapın. 7 yaş ve üzeri programları çocuklarınızın gözünüzden sakının. Artı 18 veya artı 13 yaş üzeri filmleri yanınızda kardeşiniz veya başka küçük bir çocuk varken lütfen izlemeyin. Ve sizin yaşınızda uygun değilse de izlemeyin. Unutmayın, İnsan kendi yaptığı hatalardan ders çıkarmalı. Ne demiş atalarımız? Sağlam yok. Kim diyordu onu ya? Atatürk müydü? Hatırlamıyordum. Ama şu söz vardı. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Yani bizim kafamız şu pandemi döneminde sağlam ki vücudumuz sağlıklı olsun. O yüzden kafamızı sağlamlaştıralım yani. Ondan kastım şu. Kurallara uyalım. Çocuklarımıza telefondaki ve tablet verelim ama sınırlı bir süre için. Derslerine çalışsınlar. Aile içi şiddet yapmayalım. Ailenizde şiddete, küfüre, pisliğe, saygısızlığa yer olmasın. Sonuçta bir aile medeniyetli, saygılı, Güzel, zarif olmalı değil mi? Pek çok çocuk var dünya genelinde. Bazıları savaşta yetişiyor, bazıları şehir içinde kapanık ortamda. Ne kadar ayrı psikolojiler, ne kadar ayrı ruhsallar değil mi? İşte bunları çözmek için insan yıllarca uğraşıyor. Bu videoda kısacası şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsan kendi yaptığı hatalardan ders çıkarmalı. İnsan önce kendini iyileştirsin, sonra etrafını iyileştirsin. Evet, çocuklarımıza lütfen yaşlarının üzerindeki olan filmleri izlettirmeyelim. Veyahut da çocuklarımıza herhangi tehlikeli bir alet, edevat kullanmasını söylemeyelim. Zira oynarken Allah korusun istemez değil mi? Evet. Neyse. Buradan anlatacaklarım bu kadar. Ramazanınız güzel bereketli geçsin. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Görüşürüz. İyi hafta sonları.